While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün Roblox'ta Pet Simulator 99 oyununu oynayacağız. Yani nasıl edeceğiz falan filan. Oyuna yeni güncelleme gelmedi. Bir açıklama yapacağım. Artık haftalık güncelleme gelmeyecek. Bir hafta süre yetmiyormuş. Daha iyi güncellemeler için daha fazla zamana ihtiyacımız var diyor. Alttaki cümlede ise kısaca anlatıyorum. Güncelleme ne zaman geleceği belli değil. Güncelleme geldikten 1-2 hafta sonra da gelebilir. 2-3 hafta sonra da gelebilir. Nelerin geleceği yazıyor burada da. Her güncellemede 25 arena, yeni rabbit, bir sürü petler, yeni makineler, 3 tane mini game, yeni klan konsepti ve daha fazlası. En altta ise oyunu hemen öldürmek istemiyoruz. Kısa vadeli şeyler yerine uzun vadeli şeyler yapacağız falan filan diyor güncelleme. Patrice Plaza'ya anti scam geldi. Bu scamleri önlemek için. Bunların önlerinde durursanız standların önünde böyle görünmez oluyorsunuz. Çünkü elemanlar artık kendilerine açmıştı. Bu anti scam gelmeden önce bir kıyafet yapıyorlar. Buranın resmini çekip işte kola böyle koyuyorlar. Bir fiyat gibi gösteriyorlar. Ve piyasa düşüktü. Bu 3 Happy Rock dün 3.6, 3.5 falandı. Şimdi ise 6.6 milyon olmuş fiyattı. Neden arttı bilmiyorum. Elmas kasma oyunda zordu falan filan.
Dün akşam Cihan 1. ayın 7'si 2024'te yani bu charttan gücü çıkardı. Onu göstereceğim. Read atıyoruz. 15.000 kişi de varmış şu an. <laughs> Bak bak Cihan'a bak sen. <laughs> Hadi Cihan, hadi Cihan, hadi Cihan, bak bak. <laughs> Bak Cihan'a bak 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 bak. <laughs> Neyse bakalım, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.